C vitamini, bir diğer ismiyle askorbik asit. İnsanlar ve bazı hayvanlar bu vitamini kendi üretemedikleri için besinlerden almak zorundadır. Her ne kadar C vitamini denince akla ilk gelen portakal olsa da onun tahtını sallayan, hatta yerinden eden sebze ve meyvelerde bulunmaktadır. Yetişkin bir insanın ortalama günlük kadınlarda 75, erkeklerde 90 mg civarında C vitamini alması tavsiye edilmektedir. Videoda gösterilen değerler 100 gramlık bir besin baz alınarak oluşturulmuştur. Tavsiye edilen günlük alınması gereken besin miktarı yani RDA göz önünde bulundurularak video oluşturulmuştur. Şimdi videoya geçelim.